Merhaba arkadaşlar. Havaalanı yönetimi dersine yönetsel sistem olarak havaalanı konusuyla devam edeceğiz. Bir sektör olarak havacılığı ele aldığımızda henüz bir asır yaşında genç bir sektör olduğunu görebiliriz. Buna rağmen muazzam bir gelişme göstererek bugünkü büyüklüğüne ulaşmıştır. Sektörün bugünkü yerinin ve öneminin büyüklüğü tartışılmazdır. Gelecekte de her zaman insan hayatının önemli bir parçası olması kaçınılmazdır. Havaalanları yönetiminde yer alan yöneticilerin çevresi, örgütün işleyişini etkileyebilecek sürekli değişen iç ve dış faktörlerden oluşur. Yöneticiler hangi kademede olurlarsa olsunlar ve görev ve sorumlulukları ne olursa olsun kararlarını etkileyen bazı faktörler daima olacaktır. Genel olarak bir havaalanı işletmesini etkileyen tüm faktörler aynı zamanda havaalanlarında alınan yönetsel kararları da etkiler. Yönetsel kararları etkileyen bu faktörleri havaalanı sisteminin elemanlarıyla genel çevre ve sektörel çevreden oluşan sistem çevresi olarak sayabiliriz. Yönetsel açıdan çevreyle olan bu etkileşimi en iyi açıklayan teorilerden birisi de paydaş teorisidir. Bu teoriye göre paydaşlar, bir işletmenin kararlarından etkilenen ve kararlarını etkileyebilen tüm taraflar olarak kabul edilir. İşletmelerin sosyal bir varlık olarak görüldüğü paydaş teorisine göre havaalanlarının yönetsel kararları paydaşları etkilerken, paydaşlar da meydana gelen değişiklikler ve onların havaalanlarından talepleri de havaalanlarının yönetsel kararlarını etkiler. Yani bir etkileşimden bahsedebiliriz. Havaalanı yönetimi açısından paydaşları şu şekilde sıralayabiliriz. Yolcular ve ziyaretçiler, çalışanlar, hava yolları ve diğer havacılık işletmeleri, diğer havaalanları, hissedarlar, diğer hizmet sağlayıcılar, çevre sakinleri ve düzenleyici ve denetleyici kurumlar. Programımıza şimdi de havaalanı yönetimindeki temel kavramlarla devam edebiliriz. İlk olarak yönetim kavramı üzerinde duracağız. Yönetim basit anlamda başkaları vasıtasıyla iş görme bilimi ve sanatıdır. Yönetim bir yandan bilimsel ve akılcı düşünce yöntemiyle mantık çerçevesinde hareket etmeyi içerir. Diğer yandan öngörülü olma, davranışsal beceriler, iletişim becerileri ve sezgilerden yararlanmayı gerektirir. Bu durumda yönetim bir yönüyle bilim, diğer bir yönüyle de sanat olarak görülebilir. Tanımdan da anlayacağımız üzere yönetim kavramının içerisinde belli bir amaca hizmet ediyor olmak, gerekli kaynaklara ulaşılması, etkililik ve verimlilik, yönetim işlevleri gibi temel ayaklar vardır.
İşletme organizasyonlarının en temel amaçları, kar beklentisinin yanı sıra varlığını sürdürmek ve bulundukları çevreye ve topluma fayda sağlamaktır. Havaalanlarından da paydaşlarına en çok faydayı sağlayacak şekilde yönetim kararları almaları beklenir. Yönetimi bir karar alma işi olarak da görebiliriz. İşletme yönetiminde karar bir seçimi ifade eder. Yöneticiden beklenen bu kaynakları kullanarak organizasyonun amaçlarını gerçekleştirmesidir. Yöneticinin karar alma işlevi burada devreye girer. Yönetici bu amaçların gerçekleştirilebilmesi için hangi işlerin yapılacağını ve işlerin nasıl yapılacağını belirlemelidir. Böylece altındaki işgörenler bu işleri yerine getirebilirler. İşletmelerde üst düzey yöneticiler yönetim piramidinin en tepesinde yer alırlar. Üst düzey yöneticilerden işletmelerle ilgili stratejik kararlar almaları beklenir. Stratejik kararlar, işletmelerin geleceğini ilgilendiren ve içerisinde çoğunlukla kalıcı ve yapısal ögeler barındıran kararlardır. Havaalanlarının büyüme ve genişleme ile ilgili kararları, yeni yatırım kararları ve karlılığı artıracak yeni stratejiler geliştirilmesi gibi kararlardan üst yönetim sorumludur. Orta düzey yöneticiler daha çok stratejik kararları destekler nitelikte olan taktik kararları veren birim yöneticileridir. Taktik yönetimi adı da verilir. Terminaller, hava tarafı ve ticari iş yerleri gibi havaalanı bölümleriyle ilgili faaliyetlerin yürütülmesi ve denetimine ilişkin orta vadeli kararları alırlar. Alt düzey yöneticiler ise havaalanı faaliyetleriyle ilgili kısa dönemli kararları almaktan ve faaliyetlerin sorunsuz bir şekilde yürütülmesinden sorumludurlar. Havaalanı yönetiminin en başında yönetim kurulu ve bu kurul tarafından görevlendirilen genel müdür bulunur. Üst düzey yönetimin havaalanlarının karlılığından, stratejilerin geliştirilmesi ve uygulanmasından sorumlu olduğunu unutmamalıyız. Havaalanında gerçekleştirilen tüm faaliyetlerin yönetimiyle ilgili en üst düzeyde kar alıcının da yine üst düzey yöneticiler olduğunu belirtebiliriz. Programımıza şimdi de havaalanı yönetimindeki yeni eğilimlerle devam edelim. Dünya genelinde ekonomik eğilimler ve sektörde yaşanan gelişmeler bazı değişimleri de beraberinde getirir. Havaalanı sektörünün sahiplik yapısından havaalanı tasarımına ve yönetim anlayışına kadar havaalanlarında bir dizi değişimin de yaşanmasına neden olur. Bu etkilerden ilki ticarileşmedir. Havaalanlarının ticarileşmesi son 20 yılda artarak devam etmiştir ve gelecekte de bu eğilimin artması beklenmektedir. Ticarileşme, havaalanında perakende mağazalarının sayısının artmasının ötesinde bir anlayıştır. Ticarileşme anlayışının gelişmesiyle birlikte havaalanları özel yatırımcıların dikkatini çekmiş, özelleştirmenin kapıları açılmıştır. Geleneksel yönetim modeli yerine karlılığın önemli bir amaç haline geldiği ticari anlayış gelişmiştir. Ayrıca hizmet kalitesinin ön planda olduğu müşteri odaklı yönetim anlayışlarının da ortaya çıktığını belirtebiliriz.
Ticari anlayışın yerleşmesinin ardından havaalanı sektöründe görülen diğer önemli bir gelişme de özelleştirmedir. Hava taşımacılığı sektörünün büyümesiyle birlikte havaalanları kapasitelerinin yetersiz hale gelmesi özelleştirme çabalarının artmasına sebep olmuştur. Özelleştirme sonucunda havaalanı sektörüne yapılan yatırımlar artmıştır. Havaalanları da ticari anlayışın dünya genelinde yaygınlaşmasıyla birlikte özelleştirme çabalarının da bu ölçüde yaygınlaştığı görülmüştür. Bununla birlikte her zaman ticari yönetim anlayışının sadece özelleştirilen havaalanlarında görüldüğü yanılgısına da düşmemeliyiz. Havaalanı özelleştirme uygulamaları ülkeden ülkeye ve projenin kendine has özellikleri nedeniyle farklılıklar gösterebilir. Ancak genel olarak 5 çeşit özelleştirme türünü saymamız mümkündür. Bunlar hisse payı arzı, doğrudan satış, imtiyaz devri, proje finansmanı, yönetim devri. Özelleştirme eğilimlerinin bir sonucu olarak bazı havaalanı işletmecileri ulusal sınırları aşarak uluslararası ve hatta küresel işletmelere dönüşmüşlerdir. Havaalanı işletmeciliğinin cazibesi günümüzde geleneksel havaalanı işletmelerinin dışında birçok farklı sektörden işletmeyi de bu sektöre çekmiş ve bir küresel havaalanı yönetimi pazarı oluşturmuştur. Bazı havaalanı işleticileri kendi ülkelerinde işlettikleri havaalanlarında edindikleri tecrübeleri başka yerlerdeki havaalanlarının da işletmelerine talip olarak transfer etmek ister. Burada amaçlarının karlı gördükleri yeni pazarlara girmek olduğunu söyleyebiliriz. Havaalanı sektöründe küreselleşmenin diğer biçimi ise artan rekabet ve işbirliği eğilimlerinin getirdiği işbirlikleridir. İşbirliği, işletmelerin işbirliğine konu olan belli faaliyet alanlarında ortak hareket etmesi ve kaynak paylaşımı temeline dayanır. Havayolu işbirlikleri kadar yaygın ve popüler olmasa da son yıllarda havaalanlarının da aralarında işbirliği yaptıklarını görebiliriz. Sayıları fazla olmasa da havaalanları da başka havaalanlarıyla işbirlikleri geliştirmeye çalışırlar. Havaalanlarının işbirliği içinde oldukları alanlara şu örnekleri de verebiliriz. Ortak uluslararası yatırım projeleri, ekipman alımı ve diğer tedarik, yer hizmetleri ve kargo operasyonları, bilgi teknolojileri, eğitim faaliyetleri ve sosyal sorumluluk projeleri. Havaalanlarının bulundukları kentlere katkıları da oldukça önemlidir. Havaalanları bir anlamda etrafındaki iş yaşamını şekillendiren önemli faktörlerdendir. Havaalanları kendileri ve yakın çevreleriyle birlikte bir ekonomik cazibe merkezine dönüşmüştür. Bu oluşumu havaalanı kenti olarak isimlendiririz. Havaalanı kenti konsepti, bir havaalanının gelişimi ve büyümesine paralel olarak havaalanı içinde ve etrafında geliştirilen ticari ve endüstriyel faaliyet alanlarını kapsar.
Bu kentlerin çekirdeğini havaalanı altyapı kolaylıklarının oluşturduğunu söyleyebiliriz. Havaalanları birçok eklentiyle birlikte geniş bir hizmet yelpazesine erişmiştir. Havacılık faaliyetleri dışında kalan otel, alışveriş ve iş merkezi gibi kolaylıklar eklenmesiyle daha da gelişmiş bir havaalanına ulaşılmıştır. Bu gelişmiş havaalanı modeli de havaalanında ve çevresinde var olan kolaylıklarıyla cazip hale getirmiştir diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, Havaalanı yönetimi dersi kapsamında yönetsel sistem olarak havaalanı konusunu değerlendirdiğimiz programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.